Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli LC Home'a ait makrome runner yapımını tarif edeceğim. Runner'ım için spagetti yarnın makrome rope yarn ipini kullandım. Bir adet ip yeterli oluyor. Mağazadaki ölçüyle birebir aynı çalıştım. Eni 30 santim, boyu da 1 metre 50 santim oldu. Yapımı o kadar kolay ki sadece iki düğüm tekniği kullanacağız. İlk kez makrome işi çalışacaklar bile bu modeli eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Yapım aşamasında adım adım detaylı olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Runner'ım için spagetti yarnın makrome rope yarn ipini kullanacağım. Şöyle ipimizin özelliğine bakalım. 500 gram ağırlığında, 3 milim kalınlığında, yaklaşık 140 metre. İki büküm, karışımı da %100 geri dönüştürülmüş pamuktan oluşuyor. Dokusunu şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir dokusu var. Runner'ımı yapmak için ben bu tarz bir düzenek kullanıyorum. Ayaklı metal askılığıma iki tane taktığım kancam var ve bunun üzerine de 45 santim uzunluğunda yerleştirdiğim çubuğum var. Eğer bu tarz bir çubuğunuz ve bu tarz bir düzeneğiniz yoksa bunu masa üzerinde de çalışarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Çubuk yerine ip kullanabilirsiniz. İpi masaya bantlarla yapıştırarak da vereceğim tarifi uygulayabilirsiniz. Zaten bu çubuğumuzu sonradan çekip çıkaracağız. İplerin uçlarını keserek runner'ımızın uç kısımlarını oluşturmuş olacağız. İlk olarak işe iplerimizi keserek başlıyoruz. 5 metre uzunluğunda 24 adet ipimizi keserek hazırlıyoruz. Şimdi ben bu kestiğim 5 metre uzunluğundaki ipimi çubuğuma sabitleyeceğim. Öncelikle ipimizin iki ucunu eşitliyoruz. İpimizin iki ucunu eşitledikten sonra bu şekilde ipimizin orta kısmını bulacağız. Başlangıç düğümüyle iplerimizi ilk olarak çubuğumuza sabitleyeceğiz. İpimizin orta kısmını bulduk. Çubuğumuzu önden arkaya doğru geçiriyoruz. Geçirdikten sonra bakın burada yuvamız oluşuyor. Bu yuvadan böyle iki parmağımı geçirerek ortada kalan iki ipi bu yuvadan geçiriyorum ve çıkarıyorum. İki ipin ucunu buradan çıkardıktan sonra ipimi sabitlemiş oluyorum bu şekilde. Diğer kalan 24 ipimize de aynı işlemi uygulayacağız. Tekrar bir diğer ipimi aldım. Yine ipimin iki ucunu eşitliyorum. İki ucunu eşitledikten sonra ipimin orta kısmını buldum. Önden arkaya doğru geçirerek ters başlangıç düğümüyle iplerimizi çubuğumuza sabitliyoruz. Bu şekilde çıkararak Eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırabilirsiniz. Toplamda 24 adet ipimizi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi en soldaki ipimizi sabit tutarak sarma düğüm yapacağız bu noktada. Burada biraz mesafe bırakacağız. Bunu göz kararı bırakacağım ama sizler ölçerek de yapabilirsiniz. Bu son uç kısımdaki iplerimizi buradan çıkaracağız. Bu uç kısımlarını keseceğiz. Bu nokta püskül noktası olacak. Şimdi en soldaki ipi biraz mesafe bırakarak yaklaşık 15 santim aralığında bir mesafe bırakarak bu şekilde ipimi tutarak bu ipin üzerine sarma düğümler yapacağım. Sarma düğümü nasıl yapacağız? Şimdi en soldaki ipimi bu şekilde sabit tutuyorum. Sıradaki gelen alttaki ipi bu ipimin üzerine alarak bakın bu şekilde başlıyorum. Üzerine alıp bu tuttuğum yuvadan çıkararak ilk düğümü atıyorum. Her iple iki tane düğüm atacağız. Sarma düğüm iki düğümden oluşuyor. Bu ilki. Tekrarlıyorum. Aynı işlemi bakın. Bu şekilde bu noktadan geçiriyorum ipimin ucunu ve çıkarıyorum. Bu şekilde sarma düğüm yapıyorum. Mutlaka şöyle dengeli bir şekilde sıkılayarak düz bir böyle çizgimiz oluşacak bu şekilde. Şimdi sıradaki bir sonraki ipi alıyoruz ve tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bu şekilde tutuyorum. Aradan ipimi geçirip ucunu çıkarıyorum. Ve ilk düğüm yaptığım noktanın yanına bu ipi taşıyarak şöyle düzgün muntazam bir şekilde tekrar aynı işlemi yapıyorum. Eğer bu noktada sarma düğüm ve kare düğüm anlaşılmazsa sadece iki düğüm tekniğiyle hazırlıyoruz bu runner'ımızı. Daha önceden düğüm tekniklerini adım adım sizlerle paylaşmıştım. Videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki ipi alarak tekrar burada sarma düğüm yapmaya devam ediyoruz. Her iple aynı düğümü iki kere tekrar ederek sarma düğümünü tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde bakın şöyle yakından da gösterelim. Sarma düğümleri tamamlıyoruz. Şimdi bu ipimiz sabit kalacak. Tarif ettiğimiz gibi sırayla iplerimizi alarak burada sıra sonuna kadar sarma düğümlerimizi tamamlıyoruz. Burada sıra sonuna kadar sarma düğümlerimizi örüp tamamladık. Şimdi alt kısımda kare düğüm yapmaya başlayacağız. Başlangıçta en sol taraftan 2, 4 adet ipimizi alıyoruz. 4 adet ipten oluşuyor kare düğüm. 4 adet ipin en sağdaki ve soldaki iplerini ayırıyoruz. Ortadaki iki ipimiz sabit kalıyor. En sağdaki iple burada bir D oluşturuyoruz ve belli bir mesafe bırakacağız. En sağdaki iple bir D oluşturduktan sonra soldaki ipi D üzerinde tutarak ortadaki iki ipin arkasından geçirip buradaki oluşturduğumuz D boşluğundan ipimizin ucunu çıkarıyoruz.
Bakın bu şekilde ilk kare düğümünü oluşturmuş olduk. Buradaki mesafeyi ayarlayacağız. Dediğim gibi ben bunu göz kararı ayarlıyorum. Sizler isterseniz cetvel ya da belli mesafede ölçerek kartonları kesip bu noktaya yerleştirerek de mesafelerinizi o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama bu şekilde göz kararı ayarlamak bana daha pratik geliyor. İlk düğümünü attık, kare düğümün. Şimdi aynı işlemi sol taraftan ortadaki iki ip hep sabit, sağda ve solda iplerimiz var. Şimdi sağdaki yaptığım işlemi soldan başlayarak tekrar ediyorum. Soldaki iple bir D oluşturuyorum. Sağdaki ipi D üzerinde tutarak ipi arkadan geçirip D boşluğundan sağdaki ipin ucunu çıkarıyorum. Ve ikinci düğümümü de aynı şekilde atmış oluyorum. Ve bu düğümü de ilk düğüm gibi yukarı taşıyorum. Ve bunu şöyle sıkılayacağım. Kare düğümünü oluşturmuş olduk. Burada bırakıyorum. Bir sonraki 4 adet ipi alıyorum. Bir sonraki 4 adet iple de yine aynı şekilde kare düğümünü oluşturuyorum. Aynı mesafede olacak. Buna dikkat ediyorum. Soldan bu kez aynı işlemi tekrar ediyorum. Hangi yöne başlangıç yapmışsanız eğer, örneğin kare düğümünü atmak için ben her zaman sağ taraftan başlıyorum. Bu işleme soldan başlayarak da yapabilirsiniz. Ama hangi yöne başlayarak yapmışsanız hep o yöne yapmanız gerekecek. Bunlar önemli püf noktalar. Şimdi bir sonraki 4 adet ip alarak yine sağdan başlayarak kare düğümünü oluşturuyorum. İki düğümle kare düğümünü bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi mesafeye dikkat ederek bu şekilde 4 adet iplerimi alarak kare düğüm sıramı tamamlayacağım sıra sonuna kadar. Burada kare düğüm sırasını tamamladıktan sonra baştaki yine en soldan başlıyorum. En soldaki 2 adet ipi ayırıyorum. Bu 2 adet ipe hiç dokunmayacağım. Sonraki 2 adet ipi ve sıradaki gelen ikinci kare düğümden 2 adet ipi alarak burada tekrar bir kare düğüm oluşturacağım. Kare düğümünü nasıl oluşturduğumuzu daha önce paylaşmıştık. Sağ taraftaki iple bir D oluşturuyorduk. Ortadaki 2 adet ipimiz sabit. Bakın burada bıraktığım mesafe yine buradaki bıraktığım mesafeyle aynı olmak durumunda. Şimdi tekrar sağdan başlayarak yaptığım işlemi bu kez soldan başlayarak yapıyorum. Ve kare düğümünü bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi burada kare düğümünü tamamladıktan sonra bir sonraki 2 adet ipi ve sıradaki gelen 2 adet ipi alarak 4 adet iple burada tekrar bir kare düğüm oluşturarak bu şekilde ikinci sırayı tamamlıyoruz. Burada kare düğüm sıramızın ikinci sırasında bu şekilde tamamladık. Sonda yine 2 tane ipimiz kalıyor. Başta olduğu gibi buna da hiç dokunmuyoruz. Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman en baştaki bakın bıraktığımız 2 adet ipi Ve bir diğer iki ipi alarak yine 4 tane ipimizi alıyoruz ve burada yine bir tane kare düğüm oluşturacağız. Yani şu kare düğümün ilk sırasını aynen tekrar etmiş olacağız. Burada yine burada bıraktığım mesafeye dikkat ederek burada da aynısını bırakacağım. Aynı ölçüde. Şimdi yine kare düğüm yapacağız. Artık biliyoruz kare düğüm nasıl yaptığımızı. Mesafeye dikkat ederek kare düğüm yapmaya başlıyoruz. İlk baştaki 4 ipi alarak. Bakın hep sol taraftan başlayarak yapıyorum. Şimdi ilk kare düğümünü oluşturduk. Üçüncü kare düğüm sırasındayız. Burada tekrar 4 adet ipi alarak kare düğüm, sonraki 4 adet ipi alarak tekrar bir kare düğüm yaparak 3. sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. 3. sıra kare düğüm noktasında tamamladık. Şimdi en soldaki ipi alarak sabit tutacağız. En başta yaptığımız gibi sarma düğüm yapacağız. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta yine en başta bıraktığımız mesafeye dikkat ederek burada da aynı mesafeyi bırakarak sarma düğümlerimizi oluşturacağız. Hemen şöyle yukarıda göstermek istiyorum. Bakın buradaki oluşturduğumuz mesafenin aynısını aşağı kısımda da oluşturarak burada yapmış olduğumuz sarma düğümün birebir aynısını yapacağız. Bu şekilde sıradaki gelen ipleri alarak her bir iple iki defa aynı düğümü tekrar ederek sarma düğümlerimizi yapıyoruz. Bu şekilde sarma düğümünü oluşturarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sarma düğüm sıramızı tamamladık ve runner'ım aşağı doğru uzamaya başladı ve düğüm atmam zorlaştı. Eğilerek yapıyordum. Ne yapacağım? Bu runner'ımı yukarı taşımam gerekecek. Şöyle fikir olması açısından da nasıl taşıdığımı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatırlayalım, daha önceden kancalarla sabitlemiştik runner'ımızı. Kancaları çıkardım. Ayaklı askılığımın üzerine sarma düğüm yaptığım noktadan runner'ımı atarak, bakın çubuk arka kısımda kaldı. Çubuk hala burada duruyor. Bunu çıkarmıyoruz. Dosya mandallarıyla sarma düğüm yaptığım noktalardan sabitledim. Bu dosya mandallarını ben kırtasiyeden satın almıştım. Boy boy satılıyor. Sizler de çok rahatlıkla temin edebilirsiniz. Sarma düğüm sırasının olduğu noktaya geldik. Burada iplerimizi ikiye ayırıyoruz. Toplamda 24 adet sol tarafta, 24 adet sağ tarafta olacak şekilde iplerimizi ayırıyoruz. 24 adet ayırdığımız soldaki ipimizi tekrar 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 adet olacak şekilde tekrar 12 sağda, 12 solda olacak şekilde ayırdık. Neden ayırdık? Şimdi sarma düğümler yaparak burada şeklimizi vereceğiz. En soldaki ipi alıyoruz. Sabit tutarak eğik tutuyoruz. Bu kez düz değil, eğik bir sarma düğüm yapacağız. Burada 12 tane ipi ayırmıştık. Burada en soldaki ipimizi sabit tuttuk. Altta kalan 11 adet iple sarma düğüm yapacağız. Hemen başlayalım sarma düğüm yapmaya.
Hemen yukarı taşıyoruz sarma düğümünü. Tekrar aynı iple ikinci düğümü tekrar ederek sarma düğümünü tamamladık. Şimdi sıradaki gelen alttaki ipi alıyoruz. Sabit kalan ipimiz bu şekilde eğik duracak. Ve buradaki mesafeye dikkat ediyorum. Tekrar ikinci ipimle de sarma düğüm oluşturdum. Üçüncü ipi alarak tekrar sarma düğüm yapıyorum. Ve bakın buradaki mesafe giderek artıyor. Şimdi bu şekilde göstermiş olduğum gibi ipimi eğik bir şekilde tutarak 11 adet iple sarma düğüm yaparak devam ediyoruz. 11 adet ipimizle sarma düğümünü tamamladık. Şimdi burada ayırdığımız diğer 12 adet ipimiz vardı. Şimdi bu 12 adet ipin en sağdakini alarak bu ipi sabit tutacağız eğik bir şekilde. Altta kalan 11 adet iple bakın bu şekilde sarma düğüm yapacağız. Şimdi bu yöne doğru aynı sarma düğümlerimizi atıyoruz. Yine bir iple 2 adet düğüm atarak ilerleyeceğiz. Bu şekilde. Burada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısı. Şimdi bu yöne çalışarak sarma düğümlerimizi yaparak buradaki uç kısma kadar ilerleyeceğiz. Sağ tarafta da altta kalan 11 adet iple sarma düğümlerimizi yaparak bu noktayı bitirdik. Şimdi bu uç kısımları birleştireceğiz. Sağdan gelen sabit ipimiz sabit kalacak. Buradaki soldan gelen sabit ip de sağdaki sabit ipin altında kalarak sarma düğüm yapacağız. Şimdi bu ucu da kapatmış olacağız. Bu şekilde yine aynı düğüm tekniğiyle iki kez düğüm atarak sarma düğümünü tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu uçta bir kare düğümümüz var. 4 adet ipi alıyoruz. Hemen şöyle ortalı olacak şekilde, yani şu hizada olacak şekilde bir tane kare düğüm atıyoruz. Buradaki kare düğümünü attıktan sonra burada tekrar ayırdığımız iplerimiz vardı. Tekrar buradaki 24 adet ipi 12 tane olacak şekilde ayırıyoruz. Sağ ve solda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ipimizi ayırdık. Sağ ve sol olarak 12 adet ipi ayırdık. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısını şimdi buradan başlayarak en soldaki ipi sabit tutarak burada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısını yapıyoruz. Sonra tekrar en sağdaki ipi sabit tutarak 11 adet iple tekrar sarma düğüm yaparak bu uçta burada olduğu gibi birleştireceğiz. Sonra bu ortada bir kare düğümümüz var ve bu uçtaki kare düğümü atarak aynı burada olduğu gibi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Burada yapmış olduğumuz modelin aynısını burada da uygulamış olduk. En son 4 ipimizle de yine burada bir başlangıçta olduğu gibi kare düğümümüzü atıp tamamladık. Şimdi ortadaki bakın iki parçanın Sağdaki ilk ipi, soldaki ilk ipi alarak bu şekilde hemen bu hizada tam ortalı olacak şekilde kare düğüm oluşturuyoruz. Tam orta kısımda kare düğümünü oluşturduktan sonra tekrar ilk parçamıza dönüyoruz. Buradaki ikinci noktada sabit kalan en sağdaki ipimiz tekrar sabit kalacak. Bu alt kısımda 11 adet ipimiz olacak. Bakın 2, 4, 6, 8, 10 ve 11. 11 tane ipimiz olacak. Şimdi burada sarma düğüm yaparak devam edeceğiz. Hemen şöyle başlayalım. İlk sarma düğüm yapacağız. Ta ki buradaki son ipe kadar eğik sarma düğümünü devam ettireceğiz. Sonrasında buradaki 12 adet ipi ayıracağız. Tekrar burada 12 tane ipimiz olacak. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10 ve şimdi kare düğümden kalan bakın 2 adet ipi alacağız. Burada tekrar 12 adet ipimiz olacak. Bakın sarma düğüm yaptığımız, sabit tutup sarma düğüm yaptığımız ipler bu sol tarafta kalacak. Diğer ikinci parçaya geçeceğiz 12 adet iple. Buradaki soldan gelen sabit ip burada yine sabit kalarak alttaki 11 adet iple sarma düğüm yapacağız. Sonra bakın buradaki en sağdaki sabit kalan ip yine burada sabit kalacak. Buradaki 11 adet iple tekrar sarma düğüm yaparak bu noktayı kapatıp uç kısımda aynı bu uçlarda olduğu gibi birleştirme yapacağız. Sonra diğer noktada burada olduğu gibi bu kez burada kalan sabit ip yine sabit kalacak. Altta da yine 11 tane ipimiz ve 11 iple de yine sarma düğüm yaparak bu ucu tamamlamış olacağız. Modelimizi bu şekilde tamamlayacağız. Modelimizi oluşturduk. Şimdi artık en soldaki ipi sabit tutarak burada yapmış olduğumuz gibi bakın sarma düğüm yaparak bu noktayı kapatmış olacağız. Sonrasında iki sıra kare düğüm yapacağız. Sonra bu modeli aynen tekrar edeceğiz. Sonra tekrar en başta yapmış olduğumuz gibi 3 sıra kare düğüm, sonra sarma düğüm yaparak artık runner'ımızı tamamlamış olacağız. Şu noktayı da hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın en soldaki ip sabit kalıyor. Modelimiz tamamlanmış olacak. Runner'ımızda bu model 2 adet oluyor. Bu iki model arasında da 2 sıra kare düğüm oluyor. Yine ilk baştaki runner'ımızın olduğu görüntüye bakarak da bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi runner'ımızı bu şekilde tamamlayalım. Sonrasında artık masamızı alarak uç kısımlarını kesip son kesme işlemini de bitirip artık runner'ımızı tamamlamış olacağız. Runner'ımızı tamamladık. Şimdi artık masama aldım runner'ımı. Öncelikle ilk başladığım bu çubuğumu taktığım noktadan bakın iplerimi bu şekilde çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra bu ipleri şöyle ortalı olacak şekilde kesiyorum.
İplerimizi bu şekilde keserek tamamladık. Bakın eşit bir şekilde tamamlanıyor. Bu kadar mesafede yeterli. Şimdi buradaki ölçünün aynısını diğer uçta da hemen kesip tamamlayacağım ve eşit bir görüntü elde etmiş olacağız. Runner'ımızın son uç kısmını görüyorsunuz. Bitişte de sarma düğümümüzü yaptık. Şimdi fazla kalan artan ipleri keseceğiz. Diğer uçta ne kadar ip bırakmışsak burada da o kadar ip bırakmamız gerekiyor. Diğer uçta 21 santim ip bırakmıştık. Yine burada da 21 santim ip bırakıyorum. Şöyle elimle koyuyorum ve fazla kalan ipleri bakın hemen kesmeye başlıyorum. Runner'ımızın son görünüşü de bu şekilde. Mağazadaki ölçüyle birebir aynı yaptım. Eni 30 santim, boyu da 1 metre 50 santim oldu. Yapımı gerçekten çok çok kolay ve keyifliydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.